Yandı yürekler yandı.
Nisan bulutları ağlarken gidişine, sulu sepken gözyaşlarıyla Ya Allah, Bismillah sesleri sedalandı gökyüzünde. Yağmur ağladı, kar ağladı. Sevdan, kavgan, kavgamızı yeniden kuşandı yüreklerimizde gün batarken. Fırtınalar çağrıştıran mevsimler adını muştuladı bahara. Yeryüzü sarsıntısı sana yakışan, binlerce yıldız ölümünle ululanan bedenlere. Nisan bulutları ağladı gidişine, sulu sepken gözyaşlarıyla Ya Allah, Bismillah sesleri sedalandı gökyüzünde. Toprak ağladı, mezar ağladı. Yeminli yüz binler bir ölür bin diriliriz derken sedalanan tekbirlerle. Ki arş-ı alada çakan şimşeklerin gürlediği günde şehitler sayısınca bozkurtulur ötüken sırtlarında. Asyalı çekik gözleri onun göçebe hüzünler taşırken dağlar ötesine nafile düştü vuslatı senin ölümünle. Yetim yazgılı çocuklar ağladı gidişine. Mayıs'ta bin bir tomurcuk minnacık yüreklerinde hüzün, bu güz boynu bükük kalacak çiçeklerin diye tohum ağladı, tomurcuk ağladı, hamile kadınlar ağladı. Doğacak çocuklar yasana benzemezse diye. Yaşamayan bilmez bizi dıştan görmek ile. Yeminli yüz binler uğurladı seni tekbirlerle. Aşikar olurken gizler yürek acısını gerçek çehreler.